Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü nedeniyle bir dizi ziyaret programı gerçekleştirildi. Geçtiğimiz günlerde yaşlı bireylere özel tekne turu düzenleyen Sosyal İşler Müdürlüğü ekipleri bu kez de bir dizi ev ziyareti gerçekleştirdi. Yaşlı bireylerin ev ziyareti programına Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü adına Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli de eşlik etti. Yaşlılar Günü münasebetiyle Sosyal Yardım İşleri Müdürü Ayşe Kılıç ve personelin ilk durağı Gölyaka'da ikamet eden 110 yaşındaki asırlık çınar Ayşe Şirin oldu. Ziyarette Muhtarlık İşleri Müdürü Numan Şirin de eşlik etti. Belediye heyetini güler yüzüyle karşılayan Ayşe teyze, keyifli geçen sohbet esnasında uzun yaşamanın sırrını da paylaştı. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün selamını ileten ekipler ise yanlarındaki getirdikleri hediyeyi takdim ettiler.
Askere gönderdim.
Oh!
Askerden geldi, evlendirdim. Ondan sonra çoluk çocuk aldım. He.
Eskiden sen kızken, çocukken sen neredeydin?
He.
8'de.
Sen neredensin? Bursa'dan mı?
Daha ben çocuğudum ya.
Neredeydin? Nerede? Ha,
Buradaydım.
Burada yaşıyor.
buradaymış bak.
Biz burada doğduk. Burada büyüdük.
Siz oğlunun gelinsin.
Gölyaka'da.
Bir diğer ziyaret ise Çay Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Biladet Bayraktar, Hatice Akbaş ve Ayşe Özel'in evine konuk olan Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli ile Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri sohbet edip eskileri yad ettiler. Gösterişli Başkan Özlü'nün selamını ileterek ev sahiplerine çeşitli hediyeler takdim etti. Özel günlerini unutmayan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve tüm çalışanlarına teşekkürlerini ileten Biladet Bayraktar, Hatice Akbaş ve Aysel Özel ise Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü personelinin her zaman yanlarında olduklarını ve kendilerine her türlü desteği verdiklerini hatırlattı.
Allah razı olsun hepinizden.
Ha, tabii cümlemize. Ben de Hatice Hanım'ın oğluyum. Bu insanlar genelde tanır. Ben bu şu Terzi Necati'nin oğluyum ben.
Ha, seni tanımıyorum ama onları tanıyorum.
Eskiden hatıplar falan derler ya. Bak, ellerinizden öpüyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii çok işler olduğu için ben vekalet ediyorum inşallah.
Çok teşekkür ederim size de ona da.
Ha, inşallah.
Teşekkür ederim.
Buyurunuz. Yaşlılar gününüzde ayrıyeten kutlu olsun. Gençler günü diyelim aslında daha mantıklı ama.
Sağ olun. Teşekkür ederim.